Aşk desem Beren'le nasıl evlenme teklif ettin? Biliniyor mu böyle bir şey? Hiç sor.
Biliniyor ve hatta Beyaz Show'da konuşmuşum bunu yani ne işgüzarlıksa neyse onun için tekrar tekrar karşıma çıkıyor. Yani
Ben seviyorum o evlenme teklif etme anlarını bilmeyi, konuşmayı falan böyle bir.
ben 4-5 kere evlenme teklif ettim Beren'e.
Niye kabul etmedi mi?
Yani yok etti etmesine de ben biraz kendim <laughs> kararsız bir insan olduğum için birçok yüzük almıştım.
Sen emin olmak istedin.
O yüzükleri tek tek özel yerlerde takmaya karar verdim.
Şaka diyorsun.
İşte bir sevdiğimiz bir beach'te, bir sevdiğimiz bir yerde, bir sevdiğimiz restoranda, bir sevdiğimiz bir şehirde falan. O yüzden böyle bir evlenme teklifi serisi benimki ya.
Ay çok iyi.
<laughs> Birinci, ikinci, 5 tane
Birinci, ikinci, üçüncü falan. Kaç yıl? 10 yıl oldu mu?
oldu. Yani işte 24, 14, 10 sene, 10 sene tam.
Vay be.
Bu sene 10. senemizi kutladık. Bir de öncesinde 2 senemiz var.
Bu sene
Toplam 12 sene.
12 sene. Vay be.
Ve çok çabuk geçiyor, inanılmaz.
İnanılmaz çabuk geçiyor. İlk nerede gözüne kestirdin Beren'i?
İlk yıl <laughs> bir yılbaşı gecesiydi aslında. Belçim Yılmaz ve birkaç 3, 5, 10 arkadaşımız falan benim evimdeki partiye geldiler. Orada kilitlendim. <laughs> İlk gördüğümde zaman durdu falan. O zaman başlamıştım.
Durur ama o duruluk, o güzellikle maşallah ya.
Evet. <laughs> Öyle yani işte. Ondan sonra ben bir hamle yaptım yani arayayım konuşalım falan diye buluştuk, görüştük. İyi de oldu. Kaç senedir hem en iyi arkadaşım, hem sevgilim, hem eşim.
12 sene o bir...
O yüzden iyiyiz, mutluyuz. Çok zor iki hayat, iki selebriti aynı anda, aynı evin içinde değişik bir sürü karar mekanizması, sistem ve işte paylaşım zorlukları vesaire.
Evet, çok zor.
Ama biz çok güzel idare edebildiğimizi düşünüyorum. Güzel örneklerden.
Bence de çok güzel idare ediyorsunuz. O kadar birbirinizi iki anlayan çiftsiniz ki yani hani senin apayrı bir düzenin var, kimi zaman onun çekimleri oluyor, onun apayrı bir düzeni var ama ortak bir paydada çok şahane bir şekilde bir uyum içerisindesiniz. Benim hep gördüğüm şey o yani, son derece saygılı, ne o sana yoruldum diyor ne sen ona yoruldum diyorsun ve saygı içerisinde çok güzel bir şekilde devam ediyor.
Doğru.
İnşallah hep de böyle devam etsin.
İnşallah.